Feribotun içerisi yolcu doluydu. Makine dairesinden bir anda alevler yükseldi. Denizin ortasında yangın paniği yaşandı. Neyse ki kıyı emniyetine bağlı ekipler olaya hızlı müdahale etti. Facianın eşiğinden dönüldü. Yangın paniğinin adresi Marmara Adası açıkları. Hayırsız adanın kuzeybatısında seyir halindeki feribotun makine dairesinde arıza çıktı. Kısa süre sonra daireden alevler yükselmeye başladı. Durumu fark eden kaptan zaman kaybetmeden sahil güvenlik ekiplerine haber verdi. Feribotta mürettebatın yanı sıra iki yüz yolcu ve yetmiş araç vardı. Dumanları fark eden yolcular bir anda panikledi. Büyük korku yaşadı. Feribota T C S G üç yüz on üç ve K B yetmiş botları sevk edildi. Aynı zamanda Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı K M dört botu da yardım için bölgeye gitti. İlk etapta alevlere müdahale edildi. Daha sonra da yolcuların tahliyesine başlandı. Korkutan olayda neyse ki ölen veya yaralanan olmadı.
Valla e, görüntüler enteresan. E, bir de ara, araçların ne kadar sıkışık olduğunu fark ettin mi?
İşte ama feribotta yani öyle de istiyorlar ya, öyle yönlendiriyorlar zaten. Dip dibe, dip dibe, dip dibe, sonra da sırayla çıkış yapıyorsun.
Milim milim. Evet.
Çünkü başka türlü belli sayıda araç sığmıyor. Bu arada WhatsApp ihbar hattımıza da yine o gün orada olan ve bunu yaşayan vatandaşlardan biri ihbar olarak atmış. Bakın e, görüntüye. Yani şimdi bu görüntü mecbur. Ben ne zaman feribota binsem biz de böyle biniyoruz yani.
Böyle evet, milim milim.
Evet.
E, benim, benim zaman sığdırmaya çalışıyorlar.
Sığdırmaya çalışıyorlar işte.
Hatta biz zaman zaman motosikletle de biniyoruz feribota.
Hı hı.
Orada da yani onlar bile böyle dip dibe, ne kadar yani küçük araçlar olmasına rağmen.
Tabii.
Ama burada bu çekilen görüntüde vatandaş şundan şikayetçi. Yani araçların bir sonraki araca geçerek çıkabildik ancak. Yani aracın içindekiler kapıyı açamıyorlar. Böyle bir tehlike anında bilmiyorum bunun sistemi mi budur?
Tabii. Doğru.
Kanunen böyle mi dizilmeleri gerekir? Onu bilemiyoruz tabii ki.
Ben de bilmiyorum yani e, ama işte evet dediğin gibi şuradan çıkmak mümkün değil.
Evet. Hı hı.
Yani çıktığın zaman ayrıca basacak yer de yok. Dikkat ettiysen tampon tamponalar, diğer araçların üstüne basarak atlaman lazım böyle bir felaket durumunda.
Evet.
Felaket olmasa dahi yani oradan çıkıp bir çay içeyim yukarıda <laughs> desen nasıl çıkacaksın o arabadan?
Çıkamazsın. Çıkamazsın. Yani e, yani şöyle herhalde varsayıyorlar. Herkes arabasını oraya park ediyor, sonrasında yukarı çıkıyor. Yani araçlarda kimse kalmıyor diye mi?
Genelde araçlarda eğer kısaysa kalabiliyorlar ama kısa değilse çıkıyorsun tabii yani.
Evet.
E, bunalım hele yazın.
Tabii yani
Aracı da çalışır halde bırakmanı istemiyorlar çünkü.
evet.
İçeride kapatman gerekiyor ve klima da açamazsın.
Klima da açamazsın.
Yukarı çıkıyorsun. Ama e, yani her şey bir şeye vesile. Demek ki mesela bu sırayı bir tane azaltmakta fayda mı var? Var.
Var. Bir de şunu söyleyeyim. E, dün biz bu haberi verirken e, tabii bu ihbar gelmiş. E, Kıyı Emniyeti Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bir buçuk saat mesafedelermiş. Ya Allah'tan bir e, şey olmadı, olumsuzluk yaşanmadı, can kaybı olmadı. Sahil güvenlik ekipleri geldi, hızlıca müdahale edildi. Hatta ben e, ilk gelen görüntülerde direkt içi, tahliye edilmeden önce yolculara can yelekleri dağıtılmıştı.
Bravo.
Evet, öyle bir ilk yapılması gereken bu.
İlk yapılması gereken bu.
Sonrasında neyse yani herhalde bize haber ulaştıktan yaklaşık bir buçuk saat sonra da tüm tehlike bertaraf edilmişti. Ama işte burada da yine sormamız gereken sorular olduğunu görüyoruz.
Aynen. E, demek ki bu sistemde bir sıkıntı var. Şimdi şöyle bakıyoruz Yaprak. Bir şey olmaz. Kendi adıma da söylüyorum yani.
Hı hı.
Hep böyle korkutmaya çalıştıklar. Ya aman bir şey olmaz. İşte o zaten bir kere oluyor.
Evet.
Yani burada e, ikinci kez bir aynı feribotta yangın çıkması ihtimali çok düşük. Çok düşük yani.
Evet.
Ama o bir kereye denk gelme ihtimalin var. O iki yüz kişiden biri olabilirsin.
Maalesef.